Herkese selamlar dostlar, ben Kaan, yepyeni bir Raft videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz sizlerle birlikte Raft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Daha fazla Raft videoları gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilir ve henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hadi bakalım, başlıyoruz. Arkadaşlar işlerden güçlerden bu dönem çok fazla video yükleyemedim. Yapabilirsem bugün biraz stok yapacağım. Stok yapıp yayınlamalarını paylaşıp arda arda kendiliğinden yayınlanması için ayar çekeceğim. Bir ay sonra falan askere, bir ay bile kalmadı. 20 gün sonra, 21 gün sonra askere gideceğim. Ama o dönemde de sizleri yalnız bırakmamak adına stok video yapıp paylaşımı ayarlayıp paylaşımlarımı yapacağım. Askerden geldiğimde de kaldığımız yerden devam ederiz. Ortalama 2 günde 3 günde bir video ayarlamaya çalışacağım. Sizler de bu dönemde beni destekleyerek, kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek bu süreci devam ettirebilirseniz çok sevinirim. Hadi bakayım. Al abi. Plastikleri toplayalım hemen. Topla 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 topla. Lan ıskaladık. Allah seni. Kolsuzluğunu tuttu. Gel baba. Var mı etrafta sandık? Çok uzakta ya. Besin yıkandı. Şimdi taba basarak bir bakalım. Şundan bir daha yapmamız lazım. Çünkü birazdan patlayacak bu. Şunu al. Şu taraftan bir sandık geçiyordu. O sandığı yakalarsak güzel olur. Hadi bakalım, yakalıyor mu? Yakalamadı. Şöyle yapıp bir daha atalım. Oğlum ben daha ne atayım? Nereye atayım? Ağacı alır mı? Aldı. Hadi bakayım. Arkadaşlar sandık kaçırdık ya. Bir yaprağı alalım. Yaprak geliyor. Yaprak dalından koptu sonbahar. Sadece bahaneydi. Sorsana sebep neydi? Sen de bütün sebepler yalan. Hikaye senle başladı. Senle değil. Tamam. Bir gelsen tamam. Gelme istemem. Hadi bakalım. Demin ki kutuyu kaçırdık. Bunu kaçırmayalım. Bu sefer bayağı iyi attım. Aldım kutuyu. Hadi bakayım. Vay babam, bir şeyler geldi. Şimdi dostlar. Burada bir şeyler yaptık. Şuradan bir sandık yapmamız lazım. Craft edelim. Hemen bu sandığı bir yere koyalım. İyi bir yere koyalım ki sandığımız çalınmasın. Lan.
Şöyle yapalım. Çok iyi. Çok iyi. Çok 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 iyi. Aa şey kırıldı. Onu da yapalım bir tane. Hadi bakayım. Toplama aracımız kırıldı. Şunu al. Şimdi arkadaşlar bizim şuradan A'yı öğrenmemiz lazım ki şuradan gelen şeyleri kendiliğinden toplayacak bir ağ sistemi kurmamız lazım. Bol miktarda, bu miktarda, miktar ne ya? Bol miktarda ahşap lazım. O karnımız acıkmış. Ananı satayım. Yemeğimiz var mı? Var. Hop, come on, come on. Hadi bakayım. Lan onu değil. Bunu alacağız. Allah'ım elim kolum bacağıma dolaştı. Şunu bir ye. Hadi bakayım. Gümlettik. Bunu da gümlettik. Susuzluğumuz da gelmek üzere bu arada. Şurada var mı? Lan Allah seni davul etmeye. Temiz suyu döktük. Ben yanlış tıka bastım ya. Çok susadı, çok susadı, çok susadı. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Açlık, susuzluk ne zor dostlar. Lan sol gözüme bir şey oluyor ya. Sol gözüm şu anda bir seyiriyor. Zorlanıyor. Ben herhalde gece uyumadım ya. O yüzden. Hadi, hadi, hadi baba, hadi baba. Demek ki suyu içmezsen böyle olur. Al şu sudan. Bir daha hemen su demle. Acıkacağız birazdan, hemen oltayla balık tutalım. Ki acıktığımızda yemeksiz kalmayak. Tamam, şu plastikleri topla, bir sandık geliyor. Tam anan sandık, herkes gider sandık kalır. Al sandığı hadi bakayım. Şuraya şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Haritalar bir boka yaramıyor şu anda, işimize yaramıyor. Bu kalsın. Bunu şuraya at. Bunu şuraya at. Şunu at. Tamam şimdilik iyiyiz gibi. Bir sandık gitmiş. O sandık ne zaman gitti? Burada bir sandık daha var, hemen alıyorum. Şurada bir malzemeler var, onları alıyorum. Şunu alayım. Gel babuş. Şimdi şu öğrenme şeysinde biz ağı araştırdık mı? Ağı yapabiliyor muyuz? Ağı yapamıyoruz sanki. Evet, sanki yapamıyoruz. Bakıyorum. Evet, yapamıyoruz. O zaman biz şuraya ağ için ne gerekli? File ağ için. Ağ için. Anan, anan geldi geldi. Nerede o şerefsiz? Lan bırak benim salamı saldırmayı. Şerefsiz köpek balığı. Sandık mandık var mı? Etrafta sandık yok. Plastiği topla. Şuradan bir sandık geliyor. Sandığı alayım. Onu öğreneceğiz biz dostlar. Şu sandığı bir alayım. Şu köpüş balığını bir şekilde halledeceğiz. Yapacak bir şey yok. Zaten o yakında ölür.
Hadi bakayım. Ama o ölünce ne oluyor? Yeni köpek balığı geliyor dostlar. Şimdi şuradan. Aa, benim bu arada şeyim de varmış bayağı. Ağ nasıl yapılıyor? Ağ için ne lazım? Başka araştırmak için. Aa, A. Ha, çivi yapmam lazım. What the fuck is that? Yaptım. Hemen şu çiviyi de koy şuraya. Research yap. Tamam. Şuradan ağı bir öğren baba. Aha aha, gidiyor gidiyor gidiyor, sandık gidiyor. Sandığı aldık. Hadi bakayım. Şimdi ışığımız var. Bir ışık daha yapsak güzel olur sanki. Onun dışında artık şey yapabiliyoruz. Şuradan taptan. Nerede o ışık şeyimiz vardı bir. Işık nerede? Işık nerede? Işık nerede? Işık nerede? Hop. Of, çok istiyor ya. Çok scrap kullanıyor. Zaten az bir scrap'ımız var. Şura koy. Tamam, iki tane ışığımız var. Burası gündüz oldu arkadaşlar. Sıkıntı yok. No problema. Hadi bakayım şuradan ahşapları maşapları bir toplayalım. Yoksa birazdan sıkıntıya düşeceğiz. Şuradan plastik var. Plastiği al. Ve eli boş döndük. Alamadık. Şunu bir al. Tamam. Burada bir sandık var. Onu alırsak çok güzel olacak dostlar. Hadi bakayım. Plastiği aldık. Sandığı da aldık. Hadi bakayım. Geldi. Geldi babaya. Scrap geldi bir de. Dekorasyon paketi geldi. Bir tane hediye bir şey geldi. Onu bir açabiliyor muyuz? Bir dakika. Açtım dekorasyon paketini. Ne geldi? Tablo. Ananı satayım. Tabloyu ben nereme sokacağım? Neyse. Şunu bir alalım. Sandığımızı. Bir sandık daha geliyor ileriden. Şu plastiği alalım. Gel babuş. El bavul gel tefala. Gel bakayım. Geldi. Plastik scrap var içinde. Çok güzel. Şimdi şu masamızdan bizim başka yapmamız gereken ne var? Biz bu arada şeyi öğrendik. Ağ yapmayı öğrendik. Bir dakika. Az önce gördük biz A'yı. A nerede? Geldi gene şerefsiz köpek balığı. Gel lan buraya it. İt balığı. Bu arada acıktık susadık, bekle. Şunu bir al. Şunu bir göm. Şunu bir al. Şunu bir, tamam, odun da attım. Bizim acil balık tutmamız lazım. Gelen malzeme ananı. Gene dalgalar başladı. Ve biz şu anda adaya çarpacağız. Şu balığı bir tutabilir miyim? Açım. Hemen şunu bir tutayım.
Tamam, bir balık tuttum. Bu balığı ocağa bir atayım. Bizim acil kürek yapmamız lazım. Kürek, veririz kürek. Kürek. Craft. Bir tane kürek craftladım. Şu tarafa doğru. Şu plastikleri falan da alayım. Ahşabı alamadım. Tamam, ahşabı da aldım. Karnımız acıktı. Zaten acıkacağımızı biliyorduk. Şöyle şuradan bir yaylanabilirsek 10 numara 5 yıldız olabilir. Heh, adadan kurtulduk. Adanın içinde sandık kalmış. Ananı satayım. Neyse biz şunu bir alalım. Pişmedin mi hala? Pişmen lazımdı. Tamam. Abi hava çok kötü oldu. Ve benim adam çok acıktı. Balık piş artık. Biz bir balık daha tutalım. Bu balık pişerken açlığımız biraz tam otursun. Hadi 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 baba. Hadi baba ver balık. Ver lan. Lan ayakkabı geldi. Ayakkabı ne? Lan köpüş balığı gene geldi. İt. İt balığı. Öl artık ama geber yani. Şuradan bize bir mızrak yapmamız lazım. Tamam, mızrağımızı yeniledik. Bunu şuraya aktar. Bunu buraya aktar. Bunu al buraya aktar. Ananın... Hah. Abi benim balığım pişmedi mi hala? Şunu bir göm. Hemen bir olta yap. Olta ne ara gitti ya? Aa, ip lazım, dur. Hah. İpi şöyle yapabiliriz. Hop. Hop. Tamam, oltamızı yaptık arkadaşlar. Hemen atalım. Bu arada sandık geçiyordur. Sandığı şöyle atıp yakalar mıyız? El bahul aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Scrap geldi, çok iyi. Oo, dalgalara bak ananın ki. Oğlum geri çekmeseydim alırdım onu ya. Niye almadı? Üstünden geç lan. Hadi al oğlum şu. Aa! Çok saçma bir şey oldu az önce. Neyse atalım bir daha hadi. Oltamızı attık dostlar. Umarım bir şeyler gelir. Hadi hadi. Ayakkabı tutmak istemiyorum. Balık geldi, çok iyi. Bir balık daha hadi. Hadi gülüm, hadi gülüm, yandan yandan yandan. Biz korkmayız ondan bundan. Hem anandan hem babandan biz korkmayız. Abinden de tırıtı tırıtı.
Geldi ne geldi? Bir balık. Oğlum o yiyemediğimiz balık mıydı ya? Şu hayvanı biz yiyemiyoruz. Çiğ yiyoruz yani, pişiremiyoruz. Of, sandığı yakaladım, hadi bakayım. Oo, scrap mıkrap taş maş bir sürü şey verdi. Şu taşları şöyle şuraya atayım. Şunları şuraya atayım. Tamam. İpler falan filan. Çiviler. Şu tahtaları da buraya al. Patates sandığı at. Plastikleri şuraya al. Tamam, elimizi boşalttık. Güzel. Şunu al. Burada şey var mı? İp lazım. İp üretelim hemen. Nerede o? Ulan bir tanesi bu kadar istiyor. Tam bu tarafa doğru gidiyor zaten, değil mi? Evet. Şimdi bizim bundan bayağı yapmamız lazım. Ama bize çivi lazım. Çivi için scrap lazım. Abi scrapları boşuna harcadık gibi hissediyorum yani nedense. Çok kötü oldu. Bir dakika. İp mi eksik? Ha, bir an scrap eksik sandım. İp yaptık. Şu yaprağı da alalım da. Yaprak dalından koptu. Nerede lan o? Hah. Of. Bunları almam lazım. Sandık. Bak sandık tutacak şimdi. Gördünüz mü? Mükemmel ya. Bize bu lazım ama bunu şeye yedirmemem lazım. Oo, sudan ne var lan? Oğlum o ne? Vay baban şarapçı anan oğlum, bu köpek balığı değil. Sen nesin bacım? What the fuck? Sandığı ben bir alsam ya. Deniz durulmuşken hazır. Şunları bir topla. Ortalığı görebiliyoruz. Gündüz vakti oldu. Tahta lazım bol miktarda. Çünkü bu yaptığım şeyin etrafını kapatmam lazım ki. Şeyle sıkıntı yaşamayalım. Tamam. Topla baba. Al şunu. Al bunu. Bunu bir aç. Ne çıkacak bakalım. Fırın yapabiliyoruz.
Güzel. Sen gel bakayım plastik. Sen nereye giden? Sen nereye giden? Tahta yok hiç etrafta ya. Şu tahtayı al. Bak geldi gene şerefsiz. Senin benimle derdin ne it. Ölmüyorsun da. Öl artık. Tamam bak tahtayı yakaladı. Çok güzel. Zaten bizim amacımız buydu. Tamam tahtaları al. Sandıktan tahta çıkar gibi geliyor. Lan çok atmışız. Tahta geliyor, tahta geliyor, tahta geliyor. Tahtalar geldi. Tamam bakın bir sürü şey yakalıyor. Bizim sistem şu an başarılı. Bir hediye paketi daha geldi. Bundan ne çıkacak bakalım. Bardak gene bardak. Demişken biz susamaya başladık. Onu bir içelim. Onun dışında balık oldu mu? Balığı alalım. Bir yiyelim. Açlık susuzluk hemen bir halledelim. Bize ip lazım. Oğlum ip için de bayağı bir yaprak lazım. Biz şimdi burada yaprağı nereden bulacağız? Tamam. Tahtaları toplamaya devam. Tahta lazım bayağı çünkü. Al al al. Böyle şu tahtaları da al. Hemen iki tane tahta var şurada. Onu yakalayamadık. Bunu yakalayalım. Ne? Ananın nikah. Eyvah eyvah. Köpek balığı burada. Oo, az daha ısırıyordu. Vay şerefsiz. Az daha hard ediyordu arkadaşlar. Yanlışlıkla suya düştük. İyi ki düştük yani. 2 dakika demeden ağzımıza sıçıyordu. Son anda, son anda. Hadi bakayım. Ver bakayım şunu da. Ne geldi senden? Güzel odun geldi bayağı. Güzel. Güzel yaprak. Bu yaprağı da alalım. 8, 4 tane verir. Bizim bayağı gene yaprak bulmamız lazım. Demir attım yalnızlığa. Şurada bir yaprak demeti görüyorum. Onu yakalar mı? Olmadı. Biraz daha sağa doğru attım. Aldı onu. Güzel bir daha tahta yakaladı geldi. Plastiği aldık. Tahtayı aldık. İyi malzeme topluyoruz. İyi, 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 iyi. Hadi bakayım, hadi bakayım. Demir attım yalnızlığa. Bir hasret denizinde. Ve şimdi hayallerim Plastikle birlikte alalım. Şuradan bir yaprak daha görüyorum. Ve arttırıyorum. Tamam, o onu yakalar. Bunları bir yap. Hemen şuradan bundan bir tane daha yap. Şunu hemen şuraya koy. Şimdi geldik şuna. Tık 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 tık. Ananın nika tahta bitti. Gel lan buraya sandık. Şu giden tahtaları da alayım. Şimdi arkadaşlar şey kırıldı. Toplama aracımız kırıldı. Hemen ondan yapalım bir tane. Tamam. Şu tahtayı bir yakala. Güzel. Bunları bir al. Lan tahtanın önünden geçiyordum. Şaka gibi ya. Wow. Aldık. Şimdi şurayı bir devam ettirebilir miyiz? Tamam. Şunları kıracağım. Şunları. Sıkıntı olanları kıracağım ama öncelikle biraz daha tahta lazım. Onları yenilemem için. Bu sefer bayağı bir şey yaptık arkadaşlar. Bayağı bir şey topladık. Bu videomuzda bayağı şey elde ettik. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Sandığı bir alayım. Şurada bir ip demet şey ip demişim. Yaprak demeti var, onu alayım. Tamam. Tamam. Çok güzel. Bunlar suya düşmemi engelliyor. Çok güzel. Ben suya düşeceğim sanıyordum. Nane yiyebilirdik suya düşsek. Şunu alır mı? Çok güzelsin. Bu plastiği yakala. Güzelsin. Yaprağı al. Şurada plastik topladı, onu al. Şurada tahta var iki tane. Çok güzel. Sanki yeter artık. Yeter. Öl artık. Öl. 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 Anasını ağlattın ya evimi 2 dakikada şurada ya. Şuna koy, şuna koy. Çok güzel. Bunları da kıracağım. Tamam, yeniledik arkadaşlar evi komple. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi bakayım. Biz bu işi yapacağız ya. Bu işin duayeni biziz. Muayeni diyordum bir anda. Şey yapsak ya. Shark Sait. Şurada olması lazım. Şu. İki tane taş, iki tane ip istiyor. İpi hemen yapalım. Taş. Taş, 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 taş. Taş, taş, taş.
Nerede o? Kaybettim, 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 kaybettim. Şuradaydı ha. Şunu şuraya al. Bunu envantere at. Bunu envantere at. Ee, şuna doğru yüzelim. Şu sandıkta bir şey çıkacağını umuyorum. Ben gene acıktım. Ben gene acıktım ama şunu almam lazım. Oo, güzel. Bunu alabiliyor muyuz? Sanırım alamıyoruz. Bu hayırdı galiba. Bu ne? Anlamadığım için şunu bir metal bilmem ne metal ore dre mi ore mi bir şey yazıyor. Anlamadım arkadaşlar. Şimdi şunu bir al. Şu bir yapılsın. Yemeğimiz yok. Hemen yemek elde edelim. Hemen balık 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 balık, hamsi hamsi geliyor hamsi. Hamsi geliyor dostlar. Tam hamsi dönemi. Hop. Hop. Tamam. Bir daha attım. Suyumuz kaynıyor o arada. Ver bana bir hamsi daha. Hadi acıktık ve susadık hadi. Öleceğiz. Adam kalp krizi geçiriyor. Hadi lan. Hop. Şundan iki tane tuttuk. Şunu bir al. Bir iç bakayım. Tamam. Tamam. Suyumuz dengelendi dostlar şu anda. Ama ben biraz da balık tutmam lazım. Ben oltamı atıyorum. Şuradan çıkanları topluyorum. Çok güzel bakın bir sürü malzeme çıktı. Ben bir şey yapmadan hızlı bir şekilde toplayabiliyorum bunları. Karnımız acıktı. Ananı satayım. Arda arda geliyorlar. Arda arda geliyorlar. Güzel. Hadi piş artık. Piş. Piş. Hemen yenisini attım. Bunu da açacağız birazdan. Buradan yeni su yapılsın. Tamam. Odun modun kalmadıysa odunları yenileyelim. Şu pişen yemeği bir gömsek ya. Güzel. Pişen yemeği gömezdi. Oo, sandık geliyor. Sandığı bir yakala ya. Sandık lazım. Belki bir şeyler verir. Of of, çok güzel malzeme topladık. Tamam.
Tamam. Bunu al. Bir su iç. Suyu al. Tuzlu suyu hemen dönüştürelim. İp geldi. Güzel. Etrafta sandık var mı kaçırdığımız yok. Çok güzel ilerledik arkadaşlar. Bence gayet iyi bir ilerleme gerçekleştirdik şu anda. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla Raft videosu gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilir. Ve bu beğeni doğrultusunda ben de yeni Raft videoları çekerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye amigos.